Merhaba, ben Ayşegül. elli iki yaşındayım ve şu anda Bursa'nın sakin bir ilçesinde yaşıyorum. Her geçen yıl aklımdan çıkmayan bir olayı sizlere anlatmak istiyorum. Bu yaşananlardan ders çıkarılması en büyük dileğim. Ülkemizin çeşitli şehirlerinde görev yaptıktan sonra emekli olmaya karar verdim. Ben ve kocam Okan artık çok yorulmuştuk. İki oğlumuz var, Cem ve Baran. Onları okuttuk. Çok şükür ikisi de iş sahibi olup farklı şehirlerde yaşamaya başlayınca artık hayatımızın bundan sonrasını kendimize ayırmaya karar verdik. Görevimiz sırasında gezme amaçlı gittiğimiz bir dağ köyünün manzarasını çok beğenmiş ve küçük bir arsa satın almıştık. Emeklilik yaklaştığında satın aldığımız arsaya kendi evimizi inşa ettirdik. Emekli olduktan sonra da yerleştik. Bahçe işleriyle uğraşmaya başladık. Sabahları kalkıp yan yana yürüyüş yapıyorduk. Ardından eve gelip verandamızda kahvaltımızı ediyorduk ve daha sonra da bahçe işlerine başlıyorduk. Bir sokak köpeğini sahiplenmiştik. Adı Karabaş. Bir kuzumuz vardı, Pamuk. Ayrıca tavuklarımız ve ördeklerimiz de vardı. Tam hayalini kurduğumuz yaşama ulaşmıştık. Yemyeşil bir doğada, hayat arkadaşımla yaşayamadığımız o stresli yılların acısını çıkarıyorduk bu bahçede. Beraber yaptığımız yemekleri yine bahçede yiyor, daha sonra salıncakta sallanıp şarkılar söylüyorduk. Resmen ikinci baharımız olmuştu. Her şey çok güzel giderken çevredeki komşularla tanışıp kaynaşma hatasına düştük. Komşularımız maalesef çok misafirperver değillerdi. Teker teker elimizde hediyelerle komşularımızla tanışmaya gittik ama nedense hep soğuk karşılandık. Bu duruma bir türlü anlam veremiyorduk. Neden olduğunu bilmediğimiz bir suratsızlık vardı insanlarda. Halbuki ben ve Okan henüz yaşam enerjimizi kaybetmemiştik. Daha pozitif insanlar beklerken somurtkan, ne sorulursa ters cevap veren tuhaf insanlarla karşılaştık. Eğitimli olmamızın verdiği nezaketle kimseyle kavga etmeden komşu ziyaretlerini bırakmaya karar verdik. Okan cuma günleri köyün camisine cuma namazına giderdi. Kime selam verse çoğunluğu aleykümselam demekten acizmiş. O da bu insanlara bir anlam veremiyordu. Bir gün köyün imamı ile karşılaşmış. Hüseyin Hoca neyse ki köylüler gibi değilmiş, güler yüzle karşılanmış Okan'ı. Okan da hocaya vaktiniz olduğu bir gün sizinle sohbet etmek isterim demiş. Hoca da evine davet etmiş. Okan benim de gelmek istediğimi söylemiş ama hoca karısının memlekette olduğunu, o gelince bizi birlikte ağırlayacağını söylemiş. Hocanın evine gitmişler. Okan hocaya neden bu kadar soğuk olduklarını sormuş. Hoca da çok rahatsızmış bu durumdan. İyi insanlar ama biraz cahillik, biraz da geri kalmışlık var maalesef. Pek insan içine çıkmayı sevmeyen tipler. Kendi aralarında dahi birbirlerini pek çekemiyorlar demiş. Hoca bu duruma da pek anlam veremiyor. Hutbelerde, kandillerde komşuluğun, akrabalığın önemine vurgu yapıyormuş. Kıskançlığın, hasedin insanlığı çürüttüğünü anlatıyormuş ama kulak veren kimse yok.
Müslümanlığı sadece elhamdülillah demekten ibaret sanıyorlar. Dinin gereği, hatta insanlığın gereği olan erdemlerden bayağı uzaklar maalesef demiş. Bu durumu Okan bana anlattığında hiç şaşırmamıştım. Neyse ki köyde bizim gibi düşünen pozitif birileri var demiştim. Okan'la beraber doğa yürüyüşlerine ve köy gezmelerine devam ettik. Köylülerin şaşkın bakışları arasında köyde geziyor, beraber alışveriş yapıyor, bazen de şifalı bildiğimiz otları topluyorduk. Ben çamaşır yıkasam Okan onları asıyordu. Okan yemek yapsa ben bulaşık yıkıyordum. Bahçe işlerinde beraber çalışıyorduk. Tam bir iş bölümü yapmıştık aramızda. Buraya yerleşeli altı ay kadar olmuştu. Bir gün yine Okan cuma namazına gitti. Hüseyin Hoca namazdan sonra Okan'ı beni de akşam yemeğe davet etmiş. Akşam Hüseyin Hocaların evine yemeğe gittik. Hocanın eşi Fatma Hanım da onun gibi cana yakın ve kültürlü biriydi. Güzel yemeklerin ardından sohbete başladık. Hoca yatsı namazı için camiye gidip geldi, sonra sohbete devam ettik. Laf dönüp dolaşıp köylüye geldi. Hocanın eşi Fatma Hanım bazı kadınların bizi beraber gezdiğimiz için eleştirdiğini anlattı. Hüseyin Hoca da gülüp evet, bazı erkekler de camide bana sizi şikayet etti dedi. Biz Okan'la şok olmuştuk. Nedenmiş diye sordum. Bizim böyle uyumlu ve neşeli bir çift olmamız köylüleri birbirine düşürmüş. Eşler birbirlerine hep bizi kıyas ediyormuş. Hatta hocaya bizim böyle beraber dolaşmamızın dinen caiz olup olmadığını sormuşlar. Kendimi tutamayıp kahkaha atmıştım, sonra hocadan özür diledim. Hoca da aslında gerçekten gülünecek bir soru bu demiş. Karı koca beraber yürümesinde hiçbir sakınca yok ki. Siz neden eşlerinizle beraber yürümüyorsunuz diye cevap vermiş. Adamlar bozulup gitmişler. Çok şaşırmıştım. Neden bizi şikayet ediyorlar ki dedim. Hoca da önce kıskançlıktan dedi. Medeniyetin beşiğinde bu kadar yakın olup da bu kadar cahil insanları ilk defa görmüştüm. İnsanları yargılamaktan hoşlanmam ama yaşadıklarımızdan sonra maalesef böyle bir yakıştırma yaptım. O gün Hüseyin Hoca ve eşiyle vedalaşıp evimize döndük. Eve gidene kadar nasıl medeni bir ders verebiliriz diye konuştuk. Köyde bir dershane kurup ücretsiz seminer vermeyi planlıyorduk. Kadın erkek herkese açık bir eğitim kursu olmalıydı. Biz bunları konuşurken yanımızdan geçen gençler bize ters ters bakmaya başladılar. Okan neredeyse onlara çıkışacaktı. La havle vela dedi, evimize gittik. Aradan birkaç gün geçmişti. Bir sabah uyandığımda kafamda müthiş bir ağrı vardı. Benim gibi Okan da kafam ağrıyor diyordu ve o gün hiçbirimizin hiçbir şey yapmaya hali gelmemişti. Akşam da erkenden yattık. Gece olunca bir ara Okan'ın yatakta olmadığını fark ettim. Okan, Okan diye seslendim ama ses gelmeyince biraz bekledim. Sonra kalkıp salona, mutfağa baktım, yoktu. Salonun penceresinden bahçeye baktım. Okan bahçedeki verandada oturmuş bir kadınla konuşuyordu. Beynimden vurulmuşa döndüm. Hemen dışarı çıktım.
Ben dışarı çıktığımda Okan bana sen de mi uyuyamadın gel canım dedi. Ortada kadın falan yoktu. Demin burada biri mi vardı dedim. Yok, nereden çıkardın canım? Uyuyamadım, dışarı çıktım hava alıyorum dedi. Ben uyku sersemliği hayal gördüm sanırım ama yine de sağa sola bakındım. Okan'la beraber yatağa döndük. Sabaha karşı Okan yatak odasına soluk soluğa girdi. Ben korkudan yerimden fırladım. Ne oluyor Okan dedim. Beni görünce eli ayağı boşandı, dizlerinin üstüne çöktü. Ne oluyor deyip yanına gittim. Terlemişti ve yüzü kıpkırmızı olmuştu. Alnındaki teri silip anlatsana canım neler oluyor dedim. Okan bana bakıp sarıldı. Çok şükür dedi. Köpek havlayınca merak edip dışarı çıktım. Tüm hayvanlar, tavuklar huysuzlardı, ses çıkarıyorlardı. Yavaş yavaş kümese girdim. Lambayı açar açmaz seni gördüm, orada bir adamla sevişiyorsun dedi. Bunu duyunca tüylerim diken diken oldu. Sonra sen bana öyle bir bağırdın, öyle ağzını açtın ki canavara dönüştün resmen. O adam da birden yılan gibi tıslamaya başladı dedi. Sonra ne oldu dedim. Ben içeri gidip tüfeği alacakken birden sana yatak odasında bakmak geldi aklıma. Çünkü ben kalkarken sen yataktaydın. Gelip sana baktım ve sen buradasın, çok şükür dedi. Daha sonra birden başını kaldırıp gözlerimi açtı. Ben az evvel kabus gördüm şimdi dedi. Yoksa başka bir şey mi? Birden ayağa kalktı ve salonda asılı olan tüfeği alıp dışarı koşmaya başladı. Ben de arkasından koştum. Dur Okan dur diyordum ama o durmadı. Kümese doğru tüfeği tuttu ve ateş etti. O ateş ettiğinde ben bir çığlık attım. Sonra yavaş yavaş kümesin kapısından içeri baktı. Tavuklarımızdan biri yerde can çekişiyordu. Kümese girdiğimizde Okan diz çökmüş ağlıyordu. Birden nasıl böyle sinirlere kapılmıştı. Onu kaldırıp kümesi kapattım, eve geçtik. Bir kahve yapıp içtik. Okan hala kendine gelememişti. Çok gerçekti. O anı canlı canlı yaşadım diyordu. Okan başını kaldırıp bana böyle bir şey yapacağım aklımın ucundan geçmezdi. Seni öyle görünce kan beynime sıçradı dedi. Peki beni gerçekten öyle görsen vurur muydun dedim. Bu neden böyle bir soru sordun? Ben bile anlamamıştım. Okan uzun bir süre sessizce gözlerini dikkatlice bana dikti ama cevap vermedi. İçimden bu kafa nereden çıktı, şimdi bu durumda sorulacak soru mu bu dedim. Sabaha kadar uyuyamadık. Sabah olunca soğuk bir biçimde kahvaltımızı ettik. Bugün dolaşmaya çıkmadık. Karabaş'ın yemini verip bahçe işleriyle uğraştık. Evin etrafında bazı köylüleri bize bakarken görüyorduk. Meraklı gözlerle bize bakıyor, biz bakınca kafalarını çevirip yürüyüp gidiyorlardı. O günlerde Okan'la olur olmadık şeylere kavga etmeye başladık. Hayatımız boyunca ettiğimiz kavgaları toplasan o üç günkü kadar etmezdi. Bu üç gün boyunca birbirimizi çok yıprattık. Hala o geceki olayın etkisindeydi, gerginlik vardı. Okan geceleri uyuyamıyor ve ben ne zaman tuvalete gitsem Okan'dan şüphelenmeye başlamıştı. O gece ben de onu bir kadınla konuşurken görmüştüm. Halbuki ben şüphe etmiyordum ama o ediyordu. Bir gece yine huzursuzluk yüzünden Okan dışarıdaki verandada oturuyordu. Gecenin bir yarısı olmuştu ama yine de yatağa gelmiyordu. Birden onun seslerini duymaya başladım.
Cem, Cem diye bağırıyordu. Cem benim büyük oğlum. Hemen yataktan fırladım ve dışarı koştum. Okan'ın bahçe kapısından dışarı koşarken gördüm. Ben de peşine düştüm. Üzerimde gecelik, kapılar açık. Ben gece vakti köyde koşturuyorum. Uzun süre koştuktan sonra Okan'ı yerde diz üstüne çökmüş buldum. Ne oldu Okan, Cem diye mi bağırıyordun dedim. Elimden tutup ayağa kalktı. Sonra bana yaslandı. Ben eve götürdüm. Bana dayanarak zar zor yürüyordu. Koşmaktan yorulmuş, nefes nefese kalmıştı. Eve vardığımızda verandaya oturduk. Işığa gelince fark ettim ki Okan'ın yüzü bembeyaz olmuştu. Ben koşmaktan sanmıştım. Okan anlatsana neden Cem diye bağırıyordun dedim. Biraz daha kendine geldikten sonra anlatmaya başladı. Verandada oturuyordum. Birden sokakta bir hareketlilik duydum. Bir şeyler koşturuyordu. Sonra ayağa kalktım ve Cem'in hızla koşan şeyin peşinden koştuğunu gördüm. Ben seslendim ama koşmaya devam etti. Ben de arkasından koştum. Beni bulduğun yere geldiğimde Cem durdu ve arkasını döndü. Ben tekrar Cem dedim. O yanıma yaklaştı. Üst tarafı normaldi ama ayakları sanki keçinin arka ayakları gibiydi. Ben onu görünce dona kaldım. Ben Cem veya o şey her neyse elleri üstüne durup bir keçi gibi koşmaya başladı. Arka ayaklarıyla zıplıyor ve koşturuyordu. Okan anlatırken bile titriyordu. İçeriden bir bardak su getirdim. Emin misin Cem olduğuna dedim. Okan yüzüme baktı. yirmi yıllık oğlumu tanımayacak mıyım? Oydu işte. Yani gövdesi oydu dedi. Bu köyde tuhaf şeyler oluyor Okan. Biz buraya gelmeden önce böyle şeyler ne görür ne de yaşardık. Neler oluyor böyle bir şey dedim. Okan yaşadığı olaydan bayağı etkilenmişti. Aklımda ben olsam daha beter olurdum herhalde. O gece sabaha kadar uyumadık. Okan gördüğü şeyleri kafasında bir türlü çözümleyemiyordu. Hayal olmadığına emindi. Sabah güneş doğduktan sonra kahvaltımızı ettik. Tam kahvaltı masasını toplarken dışarıdan bir korna sesi geldi. Dışarı çıkıp baktığımda Cem'in bize doğru koştuğunu gördüm. Okan bayağı korkmuştu önce ama sonra toparlanıp Cem'e sarıldı. Oğlum hayırdır, neden haber vermedin dedi. Cem de iki gün boşluğum vardı, sizi ziyaret etmek istedim. Dün gece karar verdim gelmeye. O yüzden aramaya fırsat olmadı. Sabah sürpriz yapayım dedim. Hoş geldin oğlum dedi. Ben hemen kahvaltı masası kurdum. Onunla kahvaltı ederken Cem bir ara ikinizde de bir şeyler var, tuhafsınız. Neler oluyor anne dedi. Ben de oğlum bir şey yok. Baban dün gece biraz kaçırmış, onun etkisindeyiz dedim. Neden kaçırmış deyip babasına döndü. Okan da oğlum dün gece sen neredeydin dedi. Cem evden yola çıkmıştım. Sanırım saat kaçtan bahsediyorsun dedi. Okan yüzünü buruşturup sustu. Ne oldu anlatsana baba. Seni sanki sokakta koştururken gördüm ama hayal gibiydi. Hoş ver oğlum, keyfimizi bozmayalım dedi. Cem ne keyfi baba, geldiğimden beri mezardan çıkmış gibi soğuksunuz. Ne oldu anlatın, çünkü benimle de anlatacaklarım var dedi. Okan da ne anlatacaksın diye heyecanlandı. Cem önce siz dedi. Okan toparlanıp anlatmaya başladı.
Gece onu koştururken gördüğünü, ayaklarının keçi ayağı gibi olduğunu, sonra dört ayak koştuğunu falan anlattı. Cem şaşırmıştı. Sen beni görsen emin olmaz mısın baba dedi. Evet Cem, sen beni görsen emin olmaz mısın dedi. Cem de üç gündür sizi rüyamda görüyorum. Sürekli başınız dertte oluyor. Benden yardım istiyorsunuz. Aslında buraya geliş sebebim de bu dedi. Ben de Okan'da Cem'e baktık kalmıştık. O gün akşama kadar gezdik, bahçede oturduk ve bunları konuştuk. Akşam olunca yemeklerimizi yedik. Cem'e odasını ayarladım. Gece yarısından sonra uykuya daldık. Ben uyuyamıyordum, sürekli kalkıp Cem'e bakıyordum. Ya ben veya Okan olsa pek umursamıyordum ama oğlum kıymetliydi. Ona bir şey olursa yaşayamazdım. Sürekli kalkmaktan Okan rahatsız oldu ve yat uyu Ayşegül dedi. Ben de kalkmadım. Sonra uykuya dalmışım. Gözlerimi açtığımda duvarda gezinen birini gördüm. O anda çığlık atmak istedim. Kendi elimle ağzımı kapattım. Duvardan tavana doğru örümcek gibi yürüyen bir şeydi bu. Koridorun yan ışığı odayı hafif aydınlatıyordu. Aydınlık tarafa doğru geldiğinde o yaratığın dün gece Okan'ın gördüğü gibi bir şey olduğunu anladım. Cem'di ama ayakları keçi ayağıyla ama elleri de örümcek gibi duvarlara tırmanabiliyordu. O yatak içinde kıvranıyordum ama sesimi çıkarmıyordum. En sonunda o yaratık karanlık tarafa, komodinin arka tarafına doğru indi. Bir süre bekledim. Daha sonra yataktan fırladım ve Cem'in odasına koştum. Hala uyuyordu. Kapıyı kapatıp arkamı döndüm ki Okan birden önüme çıktı. Ufak da olsa bir çığlık attım. Çığlığımla Cem de uyandı. Okan kızmaya başladı. Gece gece dolanıp duruyorsun evin içinde. Beni de oğlanı da tedirgin ediyorsun dedi. Benim gözüm sürekli odadaydı. Cem de oraya baktığımı görünce anne ne oldu dedi. Gelin benimle dedim. Odaya girip lambayı yaktık. Komodinin arkasına doğru baktım. Buraya saklandı dedim. Okan ve Cem ne saklandı dediler. Bugün senin gördüğün o yaratık buradaydı. Duvarda tavanda geziniyordu dedim. Ve ağlamaya başladım. Sağ elim sinirden titriyordu. Sinirlerim bozulmuştu. Cem bana sarılıp anne ağlama, bulacağız bir çaresini. Korkma dedi. Ben kendim için değil, Cem için korkuyordum. Sabah erkenden Cem gitti. Giderken beni mutlaka her şeyden haberdar edin. Bu iş başka bir şeye benziyor. Ben döndükten sonra biraz araştırma yapacağım. Merak etmeyin dedi. Umutsuz bir şekilde orada yaşamaya devam ediyorduk. Günlük rutin işlerimizi yapıp arada bir kavga edip geçiyorduk. Cem gittikten bir hafta sonra bir gece telefonum çaldı. Telefondaki Cem. Anne ben geldim. Kapıyı açın dedi. Oğlum neden haber vermiyorsun deyip kalktım. Dışarı kapıyı açtım. Cem karşımdaydı. Nerede araban oğlum? Gelsene arabadan valizini alalım dedi. Ve o anda Okan arkamda bitti ve Cem'e baktı. Cem ona hiç bakmadan bahçe kapısından dışarı çıktı. Okan da giydiğimiz çizmelerden birini giyip dışarı çıktı. Ben kapıda onları bekliyordum ama bir türlü gelmiyorlardı. Beklerken omzuma bir el dokundu. Korkudan yerimden zıplayıp çığlık attım.
Arkamı döndüğümde karşımda Baran vardı. Küçük oğlum ne arıyorsun sen burada dedim. Abim telefonda canınızın sıkkın olduğundan bahsetti. Ben de iki günlüğüne izin aldım geldim dedi. Ama ben hala tedirgin bir tavırla nasıl girdin içeri dedim. Baran bana sarılmak için yaklaşıyor, ben geri kaçıyordum. Kapıyı ben açtım anne, neden korkuyorsun, kaçma. Benim anne dedi. Sonra oradan Okan çıktı, ben ikinci bir şok daha yaşamıştım. Evet Ayşegül. Ben açtım kapıyı. Korkma dedi. Okan az evvel kapıdan çıkıp gitti. Hem de çizmeleri giymiş dışarı. Çizmelere baktım yoklardı. Allah'ım çıldıracağım. Neye inanayım şimdi? Gerçek kim, hayal kim diye çığlıklar attım. Baran gelip bana sarıldı. Ben hala gözüm kapıda Okan ve Cem'in gelmesini bekliyordum. Okan gidip kapıyı kapattı. Benim aklım hala çizmelerde. Eğer hayal gördüysem o çizmeler neredeydi? Dışarı çıkıp çizmelere bakmak istedim. Okan beni kolumdan tutup çıkma Ayşegül, boş ver dedi ama ben çıkıp bakmaya kararlıydım. Bahçe kapısından dışarı çıktım. Sokağa sağa sola baktım. Ne Cem'in arabası ne de kendileri vardı. Baran arkamdan gelmişti ve Okan evde tek kaldığı için eve geri döndüm. Gerçekten de Cem yoktu. O dışarı çıkıp çizmeleri giyen kimdi? Çıkamıyordum işin içinden. Baran koluma girip hadi anne eve gidelim dedi. Baran geldiğinden beri ona sarıldığımı fark ettim. Hemen kapıda ona sarılıp kokusunu içime çektim. Evet, bu benim oğlumdu. Kokusuna dayanamadığım evladım canım. O gece Baran'la beraber uyuduk. Uzun zamandır hasret kalmıştım ona. Sabah Cem aradı. Bir arkadaşına sorduğunu ve muhakkak bir hocaya gitmemiz gerektiğini söyledi. Hoca dedikleri benim aklımda sürekli sahtekar ve dolandırıcı gibi kalmış. Bildiğim şehirlerde televizyonlarda hep bu üzeri cin vakalarını çözeceğiz diye insanları kandıran sahte hocalarla karşılaşmıştım. O yüzden Cem'e oğlum sen bizi büyücü hocalarla muhatap edeceksin. Hangisi gerçek, hangisi dolandırıcı bilemeyiz dedim. Cem de ben araştıracağım anne dedi ve telefonu kapattı. O gün bütün gün Baran'la hasret giderdik. Ertesi gün sabahtan Baran da gitti ve yine ben Okan'la kalmıştık. Sabahtan doğa yürüyüşüne çıkmaya karar verdik. Bahçeler arasında gezinirken birden gözüme o sarı çizmeler takıldı. Okan'a şuraya bak dedim. Okan da dikkatlice bakınca bunlar benim çizmeler. Buraya nasıl gelmiş? Sen geçen gece benim gittiğimi söylemiştin dedi. Ben hala düşünüyordum. Bizimle bu olaylarla ne alıp verebilirimiz vardı? Neden bizimle uğraşıyorlardı? O gün o çizmeleri de alıp eve döndük. Akşama kadar çok konuşmadık. Gece olduğunda yatağımıza geçip uyuduk. Tedirgin bir uykudayken kapının açılma sesini duydum. Yanımda Okan var mı yok mu bakmadan dışarı koştum. Bahçeden sokağa doğru yürüyen biri vardı ve ayağında o sarı çizmeler vardı. Okan zannedip peşine düştüm. Aklımda sadece Okan'ın beni anlayabileceği vardı. Halbuki böyle şeyler düşünüyordum ama o anda uyku hali ve içinde bulunduğum durum dolayısıyla böyle düşünmüştüm. Onu takip etmeye başladım. Ayağımda terlik, üstümde gecelik vardı. Üstüme başıma bakmadan sokaklarda dolaşmaya başladım. Okan köyün içinden bahçelere doğru gitmeye başladı.
Ardından ağaçların arasında biriyle buluştum. Tam o sırada kendimi gösterip ne yapıyorsun Okan diye bağırdım. Okan bana döndüğünde onun Okan olmadığını anladım. Bu başka biriydi. Yanındaki de kadın değildi. Bu ikisi birden üzerime doğru gelmeye başladılar. O yaşımda öyle bir koşmaya başladım ki korkudan arkama bile bakmıyordum. Evimize vardığımızda biraz rahatlamıştım. Arkama dönüp gelip gelmediklerine baktım. Biri geliyordu, diğerini göremedim. Önüme döndüğümde sarı çizmeli olan önümde duruyordu. Tam o sırada bir çığlık attım ama bana ağzıma bir tokat vurdu. O andan sonrasını hatırlamıyorum. Bayılmışken bir ara kendime gelir gibi oldum. Etrafım karanlıktı. Önümde vahşi değişik bir hayvana benzeyen biri vardı. Dişleri sivri ve kafası küçüktü. Bana bakıp bir fare gibi dişlerini gıcırdatıyordu. Sol tarafımda da sarı çizmeli, bana tokat atan şey vardı. Karanlık bir yerde olduğumu hatırlıyorum. Kendime geldiğimde bahçemizdeydim. Etrafta Ayşegül, Ayşegül, hocam çabuk diye bağırışlar duydum. Kalkmak istedim ama boynum öyle bir ağrıyordu ki kaskatı kesilmişti. Yerimden kıpırdayamıyor, konuşamıyordum. Sadece gözlerimi kıpırdatabiliyordum. Sesler gitgide uzaklaşırken ben haykırmaya, bağırmaya uğraştım ama bir türlü başaramadım. Sesim kısılmış sanki. Ağlamaya başladım. Gözümden çıkan yaşlar göz bebeklerimi doldurmuştu. Gözlerim bulanık olduğu için yanıma yaklaşan şeyin ne olduğunu anlamadım. Ben korkudan kıvranmaya başladım ama bir türlü kalkamıyordum. Bir şey dibime kadar gelip beni koklamaya başladı. Gözlerimi kapatıp açınca onun köpeğimiz Karabaş olduğunu anladım. Karabaş beni koklamaya ve yalamaya başladı. Ardından da havlamaya. Çok geçmeden Okan ve Hüseyin Hoca beni buldular. Hüseyin Hoca beni görür görmez dua okumaya başladı. İki büklüm kalmışım. Ellerim ve ayaklarım çarpılmıştı. Hoca okuyunca biraz kendime gelmiştim. Okan beni kucaklayıp eve götürdü. Hocanın eşi Fatma da geldi. Sonra hastaneye gittik. Doktorlar tahlil yapıp röntgen çektiler. Kas kasılması deyip iğne yaptılar. Biraz iyiydim, sonra uykuya daldım. Hastanede başımda Hüseyin Hoca eşi Fatma vardı. Onları görebiliyordum. O uykuyla uyanıklık arasında gelip giderken hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçti. Sanırım ölüyorum dedim. Kelime-i şehadet getirip kendimi bıraktım. Çok şükür daha yaşayacak günüm varmış, ölmemiştim. Bir gece hastanede kaldıktan sonra ertesi gün taburcu oldum. Cem ve Baran da geldiler. Hüseyin Hoca başımıza böyle şeyler geldiğini neden haber vermediğimizi sordu. Aklımıza gelmemişti. Okan her şeyi anlatmış. Hüseyin Hoca da size yapılmış bir büyü var. Muhtemelen bu köylüler pek sevmez böyle şeyleri. Mezarlıkta yapılıp gömülmüş büyülerle dolu dedi. Okan ve çocuklar hocaya baka kaldılar. Başımızda bir bela var. Evet ama biz bunun büyü olduğunu hiç düşünmemiştik. Aslında böyle şeylere de pek inanmıyorduk. Başımıza gelmeden önce biri anlatsa içimden gülerdim ama maalesef başımıza geldi. Hüseyin Hoca evimizde Kur'an okuyarak onları uzaklaştırabileceğini söyledi.
Bunun sürekli olması, hatta büyü bozan bir hocanın o eve gelmesi gerektiğini söyledi. Çocuklar da bir hoca arayışına girdiler. Ben yavaş yavaş kendime gelmeye ve yürümeye başlamıştım. Evde sürekli telefondan Bakara suresini açıp sesli bir şekilde dinliyordum. Olaydan yaklaşık bir hafta sonra Cem arayarak bir büyü bozan hoca bulduğunu ve gelip bizi alacağını söyledi. Ben de tamam dedim. O gün Okan bahçede bir şeyler ekmek için sürekli bahçeyi kazıyordu. Birden elindeki küreye bir poşet takıldı. Ben verandada oturup onu izliyordum. Birden paniklendiğini görünce yavaş yavaş kalkıp yanına gittim. Ne oldu Okan dedim. Kürekle kazarken bu poşet takıldı. Poşete elimi uzatıp alacakken içinden bir yılan çıktı ve toprağa girip kayboldu dedi. İçim ürperdi. Poşetin içinde bir şeyler vardı. Okan poşeti açmaya çalışıyordu. Düğüm düğüm bağlanmıştı. Aklıma büyü geldi. Dur Okan açma dedim. Neden dedi. Bu büyü dedim. Onu açarsan kötü olabilirsin. Ben en iyisi Hüseyin Hoca'yı arayayım dedim. Hüseyin Hoca gelince dualarla o poşeti açtı. Sürekli Nas ve Felak surelerini okuyup tekbir getiriyordu. Poşetin içinden kemik parçaları, kıllar, Arapça yazılar ve boncuklar çıktı. Hüseyin Hoca kağıtları alıp okudu ve Allah'ın laneti üzerinize olsun, melun olun gibi söylenmeye başladı. Daha sonra Okan'ın açtığı ve poşeti çıkardığı o çukurda hepsini birden yaktı. Ben hala Bakara suresi dinliyordum. Hüseyin Hoca da hocam çok iyi ediyorsunuz. Kur'an evden kötü ve şerli varlıkları uzaklaştırır dedi. Ertesi gün Cem gelip bizi sabah erkenden aldı. Hocaya götürdü. Hocaya olanları, büyüyü anlattık. Hüseyin Hoca'nın onu yaktığını söyledik. Temizlemiş ama anlattığınıza göre size başka bir büyü daha yapılmış. Haydi gidelim sizin eve dedi. Hocayı da alıp köye geldik. Hoca köye girer girmez başını tutmaya ve gözlerini kapatmaya başladı. Of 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 diye kendi kendine sıkıntı çekiyordu. Eve varınca anladık. Bu köyde çok nazar, yani gözleri fesat, kıskanç ve kötü. Her yerde büyüler var. Etrafta çok sayıda şerli varlık var dedi. Eve gittiğimizde hoca büyü burada değil dedi. Mezarlığa doğru yöneldi. Mezarlığa gittiğimizde tanımadığımız birinin mezarını eşelemeye başladı ve büyü buldu. İçinde yine bahçede bulduğumuz şeylerden vardı. O hoca da yine bir ateş yakarak onları yaktı ve ardından mezarlıkta korkunç bir sesle bir şeyler okumaya başladı. Arapça okuyordu ve parmağını sallıyordu. Sanırım bu bir tehdit içeriyordu. Daha sonra bizim eve geçtik. Hoca yine bir şeyler okudu. Ardından evde sürekli Kur'an okuyun, oraya yaklaşamazlar dedi. Sonra da Hüseyin Hoca ile görüşmek istedi. Hüseyin Hoca ile özel görüştüler. Görüşme bittikten sonra hoca yanımıza gelerek sayın hocam, benden size tavsiye bu köyden uzaklaşın. Bu insanlar bu kafada olduğu sürece size rahat vermezler. Ben şimdilik bütün büyüleri temizledim. Hüseyin Hoca da elinden geleni yapacak. Bir müddet buralara şeytan yaklaşamayacak ama bu insanların içindeki kötü nefis olduğu sürece bu belalar bitmeyecek dedi. Hocayı uğurladıktan hemen sonra evi ve araziyi satılığa çıkardık. Alıcı da hazırdı. Büyüyü bize onun yaptırdığından şüphelenmiştik ama tabii eğer değilse iftiraya girerdik.
Hemen başka bir ilçede ev bulup oraya taşındık. Biz taşınana kadar Hüseyin Hoca sürekli Kur'an okuyordu. Hem biz hem de çocuklar rahat ettik. Şimdilerde hala Hüseyin Hoca ve eşi Fatma Hanım'la görüşüyoruz. Köyden malını mülkünü satıp kaçanlar çoğalıyormuş. Belalar, musibetler eksik olmuyormuş. Bir ara büyük bir yangın çıkmış. Arsaların ve evlerin hepsini toplayan aynı kişiymiş. Bu dünyada ne ekersen onu biçersin. Allah kimseyi doğru yoldan ayırmasın. Herkesi iyilerle karşılaştırsın. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.